Aşık kafaları karışık, bir sağa çarptık, bir sola çarptık. Nasıl bitti?
Herkese merhabalar. Bugün uzun zamandır aklımdaki videoyu sonunda çekebildim. Bugün sizlerle bir popsocket yapacağız. Eğer bunun Türkçe karşılığını biliyorsanız aşağıya yazabilirsiniz. Ben bir süre araştırdım ama bulamadım. Hemen malzemelerimizle başlayalım. Evet, bunun için kullanacağımız ana malzeme vantuz askı diye geçiyor. Bu bizim bildiğimiz cama yapışan vakumlu bir malzeme. Bunun askılarını çıkartmakla başlıyoruz. Bu arada bu boy boy satılıyor. Benim aldığım orta boydu galiba. Elim biraz büyük olduğu için küçüğünü almak istemedim. Eğer beni izleyen böyle minik takipçilerim varsa onlar için bir küçüğünü öneririm. Tam böyle elinizin ölçüsüne uygun bir şekilde olmuş olur. Şimdi bunu çok güçlü bir yapıştırıcıyla yapıştırmanız gerekiyor. Sonuçta telefonumuza yapıştıracağız. Onu tutan bir kısım olacak. O yüzden ben Patex kullandım. Yani işte bir Japon yapıştırıcısı, güçlü bir yapıştırıcı kullanmanız yeterli. Patex daha önceden kullandıysanız biliyorsunuzdur. Bunun yanında bir de soğutucusu var. İyice ayarladıktan sonra bu soğutucuyla birlikte hem çok çabuk kuruyor hem de gerçekten daha sağlam oluyor. Bu arada bu Pervin dışında açtığım yeni bir kanal. Bundan sonra kendin yap videoları bu kanala yüklenecek. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Güzelce ayarlıyorum ve daha sonra bu soğutucusunu sıkıyorum. Ve gayet güzel birbirine yapıştı. Bu kısım önemli. Burada güzel bir yapıştırıcı kullanmanız gerekiyor. Evet, bu şekilde isterseniz bir alt parmağınızın arasında da koyabilirsiniz. Şimdi biraz garip geldi görüntüsü ama. Şimdi de bunun üzerine güzel görseller yapıştıracağız ama altına böyle kalın bir şey kullanmam gerekiyor. O yüzden mukavva kullanıyorum bunun için. Bu şekilde yuvarlak kesip yapıştırıyorum. Burada da yine ben silikon tabancası kullandım. Yine farklı bir yapıştırıcı kullanabilirsiniz. Buralar çok önemli değil. Ve son olarak da üzerine sizin de sevebileceğinizi düşündüğüm görsellerin çıktısını aldım. Ben bunları Photoshop'ta ayarladım. Hatta yine istediğiniz şeyler olursa aşağıya yazın. Çünkü bunun birkaç devam videosunu da çekmeyi düşünüyorum. Aklımda daha farklı malzemelerle de var. Yine istediğiniz görselleri de yazarsanız ben onu da şablon olarak ekleyebilirim aşağıya. Şimdi de en çok hangilerini sevdiğimi gösteriyorum. Bu, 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 bu.
Son olarak da bunu üzerine yapıştırıyoruz. Ve bu kadar. Çok basit değil mi? Bence o kadar para vermeye gerek yok yani. Bunlar bir ara popüler oldu ama çok basit malzemelerle yapabilirsiniz bunları. Bunu da telefonumuza ben yine silikon tabancasıyla yapıştırdım. Daha farklı yapıştırıcılarla da yapıştırabilirsiniz. Yine o Japon yapıştırıcısı da olabilir bunun yerine. Zaten o vakumlu olan kısmı tam olarak yüzeyine yapıştığı için bu da gayet sağlam oldu. Ben uzun süredir kullandım bunu. Ve hazır. Artık dilediğiniz gibi selfie çekebilirsiniz. Gerçekten kullanım çok rahat. Keşke dedim hani daha öncesinden böyle bir şey yapsaymışım. Bu arada bunu telefon tutacağı gibi yan yatırdığınızda yatarak da izleyebiliyorsunuz. Ben mesela çok severim onu. Hatta hep elim ağrır o şekilde tutmaktan dolayı. Bu şekilde bunu yan yatırıyorum ve normal bir stand gibi izleyebiliyorum. O konuda da gayet kullanışlı.
Aşık kafaları karışık, bir sağa çarptık, bir sola çarptık. Nasıl bitti?
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.